Aşkım bu ne? Burada loot mu var ya?
Hayır, hayır. Oğlum ölüyoruz ya. Senle bizim yaşama şansımız sıfır. 3-5 tane adam vursak kar kardır amına. Harbi loot yok lan. Bir tane loot yok ha. Var mı orada? Başka silah var mı?
Ben buldum silah.
Gel.
Yok.
Gel buraya bakacağım buraya.
Attack the mark.
Sessiz ol. 38 kişi var. Sessiz ol. Adamlar atlamış buraya. Gel benimle gel.
Tamam konuşmayacağım, sessizim. Bul artık silahı. Ha.
Buldum buldum. Dürbün var mı? Dürbün var mı? Buradan çekeceğiz. Tek tek adam çekeceğim buradan.
Yok. Dürbün mü? Aa dur. Şu arkadaş.
Bot taklidi yap. Vur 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 vur. Gel şimdi gel. Gel oynayalım gel. Gel Rıza gel.
Geldim. Ya Halişko Rıza ne ya? Başka bir şey bulamadım mı? Rıza ne? Ya sen nereye atlattın ya? Şaka gibi.
Sessiz ol. Sessiz ol. Ben oyna.
Tamam. Ananı avradını bu ne?
Nereden çıktı?
Don't give up.
Kalbim yerinden çıktı Allah.
Your teammates can still recall you.
Belanı versin senin.